Do, re, mi, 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 la, mi. Burada la notamızı üst boş telden aldık. Tekrar çalıyorum burayı. Do, re, mi, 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 la, mi, mi, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. İlk la'mızı tam vuruyoruz. İkinci la'mızı üst boş tel. La, la, la. Üçüncü, e, üçüncü la'mızı tam vuruyoruz. Ve üstten iki la. La, la. Yani burayı tekrar toparlıyorum. La, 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 la diye bitireceğiz. Bu kısım e, röprizli olduğu için iki kere çalıyoruz. Biraz daha ritimli çalacağım bu sefer. Hani e, ritmi ortaya çıksın diye. Do, re, mi, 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 la, mi, mi, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Şimdi buradan sonra alt kısımlara geçiyoruz. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, la, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, fa. Ara saz. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa. Burayı tekrar çalacağız. Fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, si, la, la, sol, fa, la, la, sol, sol, fa, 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 sol, la, la, sol, sol, fa, fa. Tekrar iniyoruz. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi deyip yukarı çıkıyoruz. Fa, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, si, re, re, do, do, si, si, la, si, la, do, do, si, si, la, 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 do, re, mi, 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 la, mi, mi, re, fa fa mi mi re re do re do mi mi re re si do si do si re re do do si si la si la do do si si la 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 la. Burayı tekrar iki kere çalacağız. Do re mi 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 la mi mi re fa fa mi mi re re do re do mi mi re re si do si do si re re do do si si la si la do do si si la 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 la. Ee, umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.